Batılı yazarlara göre İstanbul'un Fethi. İstanbul'un fethi Avrupa tarihinde de en önemli olaylarından biri sayılır. Fethin çağdaşı olan Hristiyan yazarlardan günümüz yazarlarına kadar Avrupalılar, İstanbul'un fethini ve Bizans'ın düşmesini çeşitli şekillerde değerlendirmişlerdir. Asya tarihinin büyük uzmanı Ron Grosset, Osmanlı Türkleri sonunda Roma İmparatorluğu'nun fethi misyonunu başardılar. Çünkü birbirlerini izleyen çok büyük hükümdarlara sahip olmak şansına erdiler. Osmanoğulları düşmanlarıyla kıyas kabul etmez askerlik dehası taşıyorlardı. Ne istediklerini biliyorlardı. Fetihten gayrı hiçbir ülkü taşımıyorlardı. Sonunda müstesna bir hanedan olan Osmanoğulları, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem seferlerindeki kutsal amacı asırlar sonra canlandırdılar ve gerçekleştirdiler demektedir. Fransız Bizans uzmanı Gustav Schomberger'e göre İstanbul'un fethi cihan tarihinin en önemli olaylarındandır. Tarihin bütün akışını değiştirmiştir. Orta çağı kapatıp yeni çağı başlatmıştır. Bernard Lewis ise İstanbul'un fethiyle Asya ve Avrupa kıtalarının birleştiğini, gelenekçi İslam'la hudut bölgelerinde yaşayan İslam'ın bütünleştiğini ve Osmanlı Uç Beyliği'nin bir imparatorluk haline geldiğini belirtir. Fetihten sonraki yüzyıllar boyunca bu şehrin dünya politikasında ne kadar önemli yer tuttuğunu Fransa İmparatoru Napolyon'un şu sözleri de ortaya koymaktadır. İstanbul, dünya imparatorluğu demektir. Latinlerin istilasından sonra gittikçe harabeye dönen, nüfusu elli bin civarına inen bu bin yıllık şehir, ahlak ve sükût yönünden de ölmüş durumdaydı. Fetih, İstanbul şehrine hayat ve medeniyet getirmiş, Türk İslam medeniyeti ve mefkuresi, yüksek ahlak ve nizamın da merkezi olmuştur. Gök kubbeyle rekabet eden muhteşem camileri, Allahu Teala'ya niyazı temsil eden zarif minareleri, her köşesini dolduran evliya ziyaretgahlarıyla bu mübarek belde gerçekten İslam'ın kutsiyetine boğulmuştur. Şehir, ilim ve kültür eserleri, sarayları, hayır, ticaret ve sanat müesseseleriyle yalnız Türk İslam medeniyetinin değil, dünyanın da en büyük merkezi haline gelmiştir. Yılmaz Öztuna. Batılı Yazarlara göre Fetih ve Fatih, Tarih ve Medeniyet Dergisi, Mayıs, sayfa on beş, yirmi dokuz Mayıs Mevlana Takvimi.